Herkese merhaba. Ben Cooking Doctor Online. Bu videoda bebek sahibi olmayı planlayan çiftler için bilimsel dayanağı olan takviyeleri hem kadınlar hem de erkekler açısından detaylıca ele alacağız. İçerik tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Lütfen destekleri başlamadan önce hekiminize danışın. Başlayalım. Öncelikle kadınlar açısından gebelik öncesi dönemde hangi takviyelere öncelik vermeliyiz, bunları konuşalım. Folik asit. En temel ve belki de en önemli destek. Nöral tüp defekti gibi ciddi doğumsal anomalilerin önlenmesinde çok önemli bir rol oynuyor. En az üç ay önceden başlanmalı. Hedeflenen serum folat düzeyi genellikle on nanogram mililitrenin üzerinde olmalı. Folik asit doğrudan fertilite ilacı olmasa da yumurtlama düzeni, hücre bölünmesi, embriyo implantasyonu ve genel hormonal denge üzerinde olumlu etkiler sunar. Ayrıca gebelik oluştuktan sonra da sağlıklı bir gebelik için vazgeçilmezdir. Bu nedenle gebelik planlayan bireylerde folik asit desteği hem önleyici hem destekleyici amaçla mutlaka önerilir. D vitamini hem bağışıklık hem hormon dengesi açısından önemli. D vitamini eksikliği hem gebe kalmayı zorlaştırabilir hem de gebelik süresinde bazı komplikasyonlara zemin hazırlayabilir. İdeal D vitamini seviyesi otuz ila elli nanogram mililitre arasıdır. Bu nedenle gebelik planlayan kadınların üç ila altı ay öncesinden seviyelerini kontrol ettirerek gerekirse destek alması önerilir. Demir. Ferritin düzeyinin otuz nanogram mililitrenin üzerinde olması önerilir. Özellikle yoğun adet gören kadınlarda bu seviyeler düşebilir. Demir eksikliği hem gebe kalmayı zorlaştırabilir hem de erken gebelik kayıplarıyla ilişkilidir. İyot tiroid sağlığı açısından çok önemli. Hafif iyot eksikliği bile gelişmekte olan embriyo için risk oluşturabilir. Bu nedenle iyot destekleri de bu dönemde değerlendirilmelidir. Omega üç. Özellikle D H A içeriği yüksek olanlar yumurta kalitesini ve hormonal dengeyi destekleyebilir. Koenzim Q on. Antioksidan etkisiyle hücre düzeyinde enerji üretimini destekler. Bazı çalışmalarda yumurta kalitesi üzerine olumlu etkileri bildirilmiştir. Myo-inositol. Özellikle polikistik over sendromu olan kadınlarda yumurtlamayı düzenleyici etkisi vardır.
Bitkisel ve doğal destekler. Biraz da doğal desteklerden bahsedelim. Maça kökü. Endokrin dengeyi desteklediği ve libidoyu artırabileceği söyleniyor. Özellikle Peru kökenli bu bitki geleneksel olarak fertiliteyi artırmak amacıyla kullanılmıştır. Melisa ve ıhlamur gibi bitkiler. Kortizol seviyelerini düşürerek stresi azaltabilir. Stresin doğurganlık üzerinde olumsuz etkileri olduğu biliniyor. Fakat burada önemli bir hatırlatma yapmak isterim. Bitkisel takviyeler zararsız değildir. Bilimsel veriler her zaman yeterli değildir ve her bireyin hormonal dengesi farklıdır. Bu yüzden kendi kendinize karar vermeyin. Mutlaka hekiminize danışarak ilerleyin. Gelelim erkekler için fertilite desteklerine. Sperm kalitesi, hızı ve D N A bütünlüğü açısından destekleyici olabilecek bazı önemli maddeler şunlar. Koenzim Q on. Sperm hareketliliğini arttırabilir, güçlü bir antioksidandır. L-karnitin. Sperm motilitesini yani hareket kabiliyetini destekleyen en güçlü maddelerden biridir. Günde iki gram civarında kullanımı sık araştırılmıştır. Çinko ve selenyum. Testosteron üretimini ve sperm üretimini destekler. Eksikliklerinde sperm sayısında ve kalitesinde belirgin azalma görülebilir. Vitamin C ve E. Sperm D N A hasarını önlemeye yardımcı olan güçlü antioksidanlardır. Omega üç. Özellikle D H A içeren formları sperm zarının yapısında görev alır. Ashwagandha. Geleneksel Hint tıbbında kullanılan bir bitkidir. Kortizolü düşürür, testosteronu dengeleyebilir. Bazı çalışmalarda sperm parametrelerinde artış sağladığı görülmüştür. Son olarak unutmayın, bu içerik tanı ya da tedavi amacı taşımaz. Burada anlattığım her şey bilimsel kaynaklara dayansa da her bireyin ihtiyacı farklıdır. Takviyelere başlamadan önce mutlaka hekiminizle görüşün. Bu video sponsorlu ya da reklam içeren bir içerik değildir. Sadece bilgi paylaşımı amacıyla hazırlanmıştır. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.